Devran hadi çöpe at anneciğim onu.
Hayır.
Oğlum çöp arkanda, nereye gidiyorsun? Oğlum, Devran atma sakın. Devran atma dedim bak, al onu geri, al onu geri. Al onu. Ya oğlum Onur da oraya çöp attı. Sen de atıyorsun. Niye çöp atıyorsun? Devran şişeyi çöpe mi atacaksın?
Hayır.
Neden? Ne yapacaksın onu?
Aşağı atacağım.
Ne demek aşağı atacağım? Hayır, aşağı atmıyoruz bir şey.
Attım.
Bak aşağı neler atmışlar. Bütün çöpleri aşağı atmışlar. Ben size kızıyorum.
Bak şurada.
Siz beni dinlemiyorsunuz. Ya ne yapıyorsunuz? Yine yaramazlık peşindesiniz. <gasps> Ya üstüne de döküldü, gördün mü? Yaramazlık peşindesiniz. Ya bak sinirlendi. Gördün mü? Su dökmeye çalışırken Devran'ın üstüne döküldü su. Yine yaramazlık peşindesin bak. Ha, su mu içiyorsun? Aferin sana anneciğim. Suyunu iç. Ne yapıyorsun Devran? Devran ne yapıyorsun? Ben de diyorum ki yaramazlık yapmayacak, suyu içiyor. Sonra balkondan döküyorsun aşağıya suyu.
Baba bir tane ne atıyor?
Abin sandalyeyi mi atıyor?
Evet.
Yapmaz. Devran öyle bir şey yapmaz. Devran sen ne yapıyorsun orada?
O bir sandalye atıyor. Ben de atacağım.
Onur atacak diye sen de mi atacaksın? İyi at o zaman ha.
Evet.
At. Arkadaşlar Devran şimdi Onur'dan gördü. Ben de yapacağım dedi. Bak o da... Aa, niye su döküyorsun sen Devran? Oldu mu şimdi bu? Yakıştı mı sana? Onur'dan gördü, ben de dökeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ama aşağı hep su oldu.
Devran ile Onur.